A K P ve C H P'li vekiller günlerdir Meclis Milli Eğitim Komisyonu'nda eğitimin dört artı dört artı dört yıl olmasını öngören yeni sistemi görüşüyor. Oldukça sert geçen görüşmelerde kavgaya varan tartışmalar yaşanıyor. Oysa eğitimin hükümetle muhalefeti birbirine düşüren yeni sistemden çok daha acil sorunları var. Bunların başında kalabalık sınıflar geliyor. Milli Eğitim Bakanlığı rakamlarına göre ülkemizde tam on bin dört yüz on üç ilköğretim okulunda birleştirilmiş sınıf uygulaması var. Yani bu okullarda birinci, ikinci, üçüncü sınıf öğrencileriyle dördüncü ve beşinci sınıf öğrencileri aynı sınıfta eğitim görüyor. Birleştirilmiş sınıf uygulamasının olmadığı okullarda da sınıf nüfusları oldukça kalabalık. dört bin okulda sınıflardaki öğrenci ortalaması ellinin üzerinde. Bu da her sırada en az üç öğrencinin oturması anlamına geliyor. Kalabalık sınıflar kadar kritik bir konu da ikili eğitim. sekiz bin dört yüz otuz yedi okulda öğrencilerin yarısı sabahtan öğlene kadar, diğer yarısı da öğleden akşama kadar eğitim görüyor. Ve gelelim eğitim sistemimizin kanayan yarası olan atanamayan öğretmenlere. Ülkemizde binlerce öğretmen atanmayı, bir o kadar da okulda öğretmenleri bekliyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi rakamlarına göre ülkemizde okullardaki öğretmen açığı yüz sekiz bin beş yüz iki. Birçok branşta öğretmen olmayan okullarda dersler ya boş geçiyor ya da başka branşın öğretmenleri bu derslere giriyor.